Şimdi bak bu eleman geliyor bak. Bak bu eleman işte burada.
Karabük'te farklı günlerde girdiği kümesten 10.000 Türk Lirası değerindeki 20 cins güvercini çalan hırsız, evin güvenlik kamerasına yansıdı. Olay, gece saatlerinde Yeşil Mahalle'de meydana geldi. Kimliği belirsiz kişi evin bahçesindeki kümeste bulunan taklacı ve kostüm cinsi güvercinleri gözüne kestirdi. Şüpheli, yaklaşık 10.000 Türk Lirası değerindeki 20 cins güvercini çalarak kayıplara karıştı. Kümeste güvercinlerin olmaması üzerine güvenlik kameraları incelendi. Hırsızlığın 2 günde gerçekleştiği anlaşıldı. Ayrıca hırsızın yakalanmamak için güvenlik kameralarından birinin yönünü değiştirdiği görüldü.
Şimdi giriyor. Hı. Şu an saat 1, gece 1, 1'i 1 geçiyor. Evet, çıkıyor. Yüzüne bakalım. Üzerinde siyah bir şey var. Elinde poşet torbalar var.
Köpekler gidiyor.
Hı hı.
Şu beyaz köpek kim?
Buradan 1'i 1 geçe bak kenardan geldi. 27, 28 geçe geldi. 28. saniyede. Bak kenardan gözükecek şimdi geldi bak, görüyor musun? Hop, elinde uzatıyor kamerayı. Kameranın yönünü çevirdi.